Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün değişik bir video ile geldim size. Hem genel kültür hem de TikTok popüler deneylerini deneyeceğiz. Öncelikle sorumu soruyorum. Bil bakalım yaptım. Bu bil bakalımların cevaplarını siz vereceksiniz. Çünkü bu videonun yorumlarına açık bırakıyorum arkadaşlar. Ben rahatsız olduğum için, hasta olduğum için de Tuvana'yı almadım yanıma. Normalde onun yanında maskeyle geziyorum. Azıcık anlamışsınızdır hasta olduğumu. Şimdi ilk sorumu soruyorum. Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazın. Ben çoğunun cevabını biliyorum. Bazılarını sadece karşıma denk gelmişti. Ben de cevaplara bakmadım. Ben de bakacağım. Bir de Türk tarihinin en önemli, en ünlü mimarı kimdir? Hepiniz eminim ki bunu biliyorsunuz. Cevapları bekliyorum. Akabinde şimdi deneyimize geçiyoruz. Daha önce biz size yapmıştık arkadaşlar. TikTok'ta da trend olmuş bu deney. Gördüğünüz gibi bir sirkem var şişede ve içi karbonatla dolu balonum. Şimdi balonu böyle yerleştiriyorum. Yalnız balonum yırtılmış arkadaşlar. İnşallah olur. Taşıyacak galiba. I love you yazan bir balon. Ama gördünüz ne kadar şiştiğini. Normalde bu kalpli balondu ama arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle <laughs> değişik bir balon oldu. Kalpli olamadı. Garibim, ah kıyamam. I love you arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sizlerin de bizi sevdiğini biliyoruz. Hissetmek istiyoruz. Beğen butonu çöksün diyorum arkadaşlar. Birinci deneyi yaptım ve iki soru sordum. Cevapları bekliyorum. Şimdi bir de arkadaşlar dünyaca ünlü 3 tane heykeltıraşın isimlerini yazar mısınız bana? Bu çok önemli. 3 tane istiyorum. Benim bildiğim bir 10 tane var ama siz bana 3 tane yazarsanız sevinirim. Yürüyen adam heykelini kim yapmıştır arkadaşlar? Bu heykeli kim yapmıştır? Bunun da yazarsanız tarihiyle birlikte hangi dönemde yaptığını yazarsanız çok sevinirim. Ve diğer deneye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, balonumu aldım ve bandımı kopardım. Hemen şöyle gösteriyorum. Yapıştırdım. İşte geldik en önemli kısım. Böyle yavaşça yapıp koyuyorlar arkadaşlar. Oluyordu. Şu an gördüğünüz gibi çok heyecanlı.
Ana iğne içinde kaldı ya. <laughs> Buradan evet delik oluyor ve iğnem gördüğünüz gibi içinde kaldı. Ben iğneyi içinde bıraktım. Bu deneyde başarılıymış arkadaşlar. Tebrik ediyoruz onları. Çok işe yarar bir şeymiş gerçekten. Neyse dönelim sorulara tekrar arkadaşlar. Meyve olmadığı halde içinde en fazla C vitamini bulunduran bitki hangisidir? Meyve değil, sebze değil arkadaşlar ama C vitamini oranı çok yüksek. Hemen azıcık şey vereyim, tiyo vereyim. Isparta diyorum. Daha da bir şey demiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin en fazla yağış alan ili hangisidir diyorum. İkinci bir TikTok deneyine geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü deneyle geldim. Bildiğiniz bir tutkalım var şu an. Biraz simim var ve bir de kolam var. Bakalım neler yapacağız. Şimdi hemen peçetemi alıyorum. Kolayı boşaltmam lazım. Macun şekline geliyormuş. Ve kullanılıyormuş öyle. Öyle diyor. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şimdi gördüğünüz gibi tutkalım var. Tutkalı açıyorum. İçine gelişi güzel sıkıyorum, sıkamıyorum, sıktım inşallah. Bildiğiniz böyle yapışkan oluyordu arkadaşlar. Şu an bayağı bir sıktım arkadaşlar ama üstünde kaldı biliyor musunuz? Şu an karışmıyor. Anlamadım neden. Evet, şimdi arkadaşlar yeteri kadar sıktığımı düşünüyorum ve ben sim koyacağım arkadaşlar. Çünkü görüntüsü çok güzel oluyordu. Ama açık renkli sim koyayım. Evet, beyaz simden koyuyorum arkadaşlar. Parıl parıl parlasın diye. Bir de gümüş koyacağım. Evet, gümüş de koydum. Bayağı koydum arkadaşlar yalnız. Şimdi bunu böyle arkadaşlar, yalnız yeşile döndü. Görüntüyü göstereyim mi? Çok enteresan duruyor şu anda. Evet. Gördüğünüz gibi çalkalamaya başladım. Bakalım olacak mı? Gerçekten doğru mu bu? Fiyasko mu yoksa? Şu an çok bir şey olduğu yok.
Arkadaşlar bu fiyasko çıkıyor, farkında mısınız? Onlar da bu kadar çalkaladı ama onların bildiğiniz macun oldu. Biraz beklemek mi gerekiyor acaba? Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmadı yani, bu macunlaşmadı ya da beklemesi gerekiyor, bilmiyorum. Olmadı. Bu deney fiyasko. En azından ben beceremediysem de bilemiyorum. Ama böyleydi gördüğüm şey. Sanırım fiyasko bu. Evet arkadaşlar, şimdi bir soru daha soruyorum. Türkiye'nin en fazla yağış alan ilini sormuştum. Köpek balığı mı, balina mı, memeli hayvan grubuna girer? Bunun da cevabını bekliyorum. Bir soru daha soruyorum ve bu tarihle ilgili size güveniyorum. Milli mücadele döneminde işgallere karşı direnen düzensiz birliklerin adı nedir? Çokça duyduğumuz aslında, hani tarih derslerinde çokça duyduğumuz bir isim. Ama tekrar soruyorum. Milli mücadele döneminde işgallere karşı direnen düzensiz birliklerin adı nedir? Ve dördüncü deneye geçiyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü deneyi de yapıyorum. Kar yapacağım sizlere, yapay kar, bebek bezinden yapay kar. Merak ediyorum nasıl olacak. Gördüğüm videoda bayağı kar olmuştu yani. İnşallah benimki de olur arkadaşlar. Şöyle kestim. Bunun içinde zaten toparcak bir şeyler var. Bakalım bu toparcaklar nasıl bir şeylermiş. Şimdi bunu döküyorum arkadaşlar böyle. Ay, bakar mısınız, bir şeyler çıkıyor. Bu mu acaba? Bebek bezinin içinde ilk defa görüyorum galiba ben. Ay, bakar mısınız? Arkadaşlar bir Sprite'la yapıyorlar. Bildiğimiz Sprite var ya. Allah, uçuşan kaçışana. Bunlar ne böyle? Şöyle bir saniye, biraz daha kesmem gerekiyor anladığım kadarıyla. Evet, bunu da kestim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum arkadaşlar ne oluyor ne bitiyor. Şimdi göreceğiz. Bakalım yapay kar yapabiliyor muyuz? Zenginliğin dibine vurabiliyor muyuz? Yapay karımızı da kendimiz yaptığımıza göre teknolojide çok <laughs> ileri seviyedeyiz. Hadi bakalım. Şunu da denemek istiyorum. Eğer tutarsa arkadaşlar devam edeceğim. Tutmazsa Sprite'la deneyeceğim. Gerçekten Sprite'ın bir etkisi var mı diye. Şimdi bir ıslatalım bunu.
Bir bakayım. Aa, bildiğiniz kar gibi oldu. Arkadaşlar kar gibi bakar mısınız? Aa, vallahi oldu arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Bunu yapan kimse, kimin aklına geldiyse, bu zeki arkadaşımız kimse. Yani işimize yarayacak mı o konuda pek bir emin değilim ama en azından yani bunu da öğrenmiş olduk. Bu da ek bir bilgi olarak beynimizde kalsın. Ama bildiğiniz arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Bildiğiniz gibi bir kar, yani kar oldu. Son iki sorum var arkadaşlar. Onları da söylüyorum ve sizden cevapları bekliyorum. Çocuk Hakları Günü hangi tarihte kutlanır? Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne ad verilir? Hemen bunları merak ediyorum. Sizlerden cevapları istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize gerçekten çok ihtiyacımız var. Bizi gören, duyan kim varsa arkadaşlar önerilerinizi bekliyoruz. Yalnız yapay kar bayağı action'mış. Hoşuma gitti. Sırf eğlence için bile yapabilirsiniz. Sevdim arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.